Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle melon oynuyoruz. Neyse arkadaşlar. <laughs> size kadar videomuza geçelim. İlk defa bir deniz buldum. Hemen atlamayın. <laughs> Biraz yüzelim. <laughs> Bu ne? Oo, köpek var. Adam buldum. Aa, nam, nam, nam. Kaç kaç. Kaç kaç kaç. kaç, kaç. <laughs> Ay, köpek balığı vardı. Bu neydi?

Dalıyorum. Nam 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 nam. Nam nam. Allah'ım. Al. Çok adamı yersin. O. Nam nam nam. Allah. Allah, Allah. Allah bunu Allah'ım. And we'll Next, <sighs> we'll <sighs> we'll like we'll give him his eyes, and will we'll up. A bit, and a hand hand and his Next, we'll give him some orange hair, and we we'll add his green hat. Now, finally, we'll add the feather on the tokat yapıştırmadan gitmem ben. Valla. Köpek balığını ilk defa öldürürüm. Hayır beni öldüremezsin. Al lan al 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 al. Nom nom nom. Özür dilerim lan seni. Oh. <laughs> bana oraya. Gel bakayım. Iı, oh. ben neredeyim? Ben neredeyim? Düşmek istiyorum. Git. Aa! Oh. Oh.

Evolodan yakaladı. Nereye gitti bu? Nereye gitti? Geleceğim lan birazdan. Yeniden doğdum. Öldürdü. Şimdi importalımı <laughs> içtim. Ve atlayacağım. Ulan! Aa! Neredesin? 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 Oğlum! Aa! Nam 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 her alta kadar inemeyin alsın. Neredesin lan? Nerede bu? Nerede bu? Bana bir döv desem neredesin? Gel oğlum lan. Ha, yüzerek geldim. Dolan köpek kaldı. He? Gel lan buraya. Köpek balığı yanı ben. Oh, al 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 lan al lan. Vay! Wow. Seni boğduracağım. Yukarı çık. Çık ne yapıyorsun? Seni yukarı atmaya çalışıyorum. Uç. Uçmuyor. Lan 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 Bol. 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 Al lan Al lan Al. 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 Al lan Al lan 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 Al. lan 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 lan

Kaçma lan. Benden kaçacağın hiçbir yer yok. Bozun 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 bozun. Lan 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 lan. Yeme beni. Köpek <laughs> balığı yenicisin. Asıl sen insan yenicisin. Ama beni yenemezsin. Nam nam. Nam. Asıl ben nam. Seni şimdi bir alacağım.

Tık <laughs> tık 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 hop Hoppala. Şimdi sen görürsün köpek balığı. Ne <laughs> diyeyim ben? Kendimi <laughs> bulayım. Burada ya. Şimdi seni bir bulmazsam oh! Kim geldi be? Ben geldim. Wow! Su attı beni. Su attı. Su attı. Oh! Uçuyorlar. Gel lan buraya. Gel lan. Suya atma abi şöyle edeceksin. Suyun tutuna bakamazsın. Gel ara. Ne yapıyorsun? Suda değilim bile. Geliyorum. Neredesin? Kızını söyle. Görmüyorum kendimi. Bulayım bir kendimi. Buluyor musun? Oradasın. Geliyorum. Yukarıda bile değilim. <laughs> Neredesin lan? Buldum <laughs> seni. Allah'ım. Şimdi sıra bende. Köpek balığı asla yenemezsin. Ah! Şimdi neresine? Başladık, yani. Başladık gene. Başladık gene. Aman.

Her yeri bulayım. Aaaa. Pum. Neredesin? Neredesin? Sen? Aaa. Seni bir bulacağım ha. Oradasın. Bunu nasıl yakalayacaksın? Seni bir vuracağım ve tokatlayacağım. Seni yanacağım. Neredesin? Buldum. Şuradasın. Geliyorum. Buldum. Num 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 num. Onu fırlattım ve ondan yendim. Sen şimdi görürsün ben sen. Ya ben çok mutluyum. Bir tek ben ölmedim la. Lan arkadaşım sayesinde ölmedim. Ben geldim. Asla benim arkadaşımı öldüremezsiniz. Bu yüzden ben savaşacağım o köpek balığınla. Kaslı limonum ben. Aa, ayırma. Yerme beni. Ben çok kaslısım. Oğlum! Oğlum! Seni çok az canım var. Gel lan buraya. Al. Al beni. Falan diyor.